Korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli Tarsus halkı. Bedenimiz bizimdir. Cinsiyetçi eğitim politikalarını kabul etmiyoruz. İktidarın kadınları ve toplumu cinsiyetçi, gerici politikalarına göre yeniden dizayn etme uygulamaları hız kesmeden sürüyor. Enstitü Sosyal adında A K P Eskişehir Milletvekili Ayşen Gürcan'ın da yönetiminde olduğu iktidara yakın bir vakıf tarafından etkili öğretmenlik için dış görünüm ve giyim kodları adı altında sadece kadın eğitim emekçilerine ders verilmesi planlanarak katılmak isteyen kadın eğitim emekçilerinden bir form doldurulmaları istenmiştir. Eğitim sistemi siyasi iktidarın kendi ideolojik bakış açısına ve yaşam tarzına uygun nesiller yetiştirme hedefi doğrultusunda M E P, Diyanet İşleri Başkanlığı, dini vakıf ve cemaatler aracılığıyla örgütlenmeye çalışıldığı bir alana dönüştürülmüştür. Cinsiyetçi ve gerici kodlarla hazırlanan gizli ve resmi müfredat, karma eğitime yönelik artan müdahaleler, eğitim emekçilerine önlük dayatılması, eğitim emekçilerine kıyafetleri gerekçe gösterilerek verilen cezalar, şimdi ise kılık kıyafet dersi verilmek istenmesi, eğitim sistemini dönüştürerek toplumu dizayn etme hedefinin devamı niteliğindedir. Siyasi iktidar, kadınların nasıl yaşayacaklarına, ne giyip giymeyeceklerine müdahale ederek makul kadın yaratma politikasını sürdürmektedir.
Makbul kadın olmayacağız. Makbul kadın olmayacağız. Makbul kadın olmayacağız.
Ülkemizde özellikle kapitalizm, ataerkil ve iktidarın gerici ideolojisinin birlikte işleyişiyle kadınların bedenine, kimliğine, emeğine yönelik saldırılar artmaktadır. Kadınların kaç çocuk doğuracağından nasıl giyineceğine, sokakta özgürce dolaşmasından çalışmasına, sosyal medya kullanımından kahkahasına kadar her şey A K P'nin temsil ettiği ideoloji tarafından şekillendirilmeye çalışılmaktadır. İktidarın uzun süredir güvencesizlik, işsizlik, şiddet ve yoksulluk kıskacında kadınların yaşamını daha fazla denetim altına alma çabası sosyal, siyasal, toplumsal ve ekonomik pek çok hakkı kullanılamaz hale getirmiştir.
Biliyoruz ki siyasi iktidarın toplumu dizayn etme, toplumsal cinsiyet eşitsizliklerini derinleştirmeye dönük tüm bu politikaları vakıf, cemaat ve tarikatlarla yaptığı protokoller kadınlar için daha fazla şiddet, daha fazla taciz, mobbing ve katliam anlamına gelmektedir.
A K P elini bedenimden çek.
A K P elini bedenimden çek. A K P elini bedenimden çek.
Ancak bilinmelidir ki kadın eğitim emekçilerinin bedenlerine, haklarına, yaşamlarına yönelik tüm bu saldırılara karşı ellerini kadınların bedenine, kıyafetine uzatanların cüretini kadınlar alaşağı edecektir. Kadın eğitim emekçilerinin nasıl giyinmeleri gerektiğine yönelik eğitim vermek kimsenin haddi ve işi değildir. Milli Eğitim Bakanlığı eğitim politikalarını cinsiyetçi ve gerici kodlarla yeniden şekillendirmek yerine kadın eğitim emekçilerinin okullarda karşılaştıkları mobbinge, cinsiyet ayrımcılığına, şiddete ve yaşadıkları hak kayıplarına çözüm üretmelidir.
Kadınlar sokağa, eyleme, özgürleşmeye.
Kadınlar sokağa, eyleme, özgürleşmeye. Kadınlar sokağa, eyleme, özgürleşmeye.
Kadınların haklarına dönük saldırılara, kadın düşmanı politika ve uygulamalara, bizlere dayatılan makbul kadın kalıplarına karşı biz kadınlar eril zihniyetin üzerimizde kurmak istediği sistematik tahakkümü kırmanın tek yolunun sürekli ve örgütlü kadın mücadelesini yükseltmekten geçmekte olduğunu biliyoruz. Ataerkil kapitalist sistemin yarattığı eşitsizlik, ayrımcılık ve sömürünün derinleşerek yaygınlaşması yanında ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında kadın, kadınlar emekleri, bedenleri ve kimlikleri üzerindeki tahakkümü kırmak için yürüttükleri kararlı mücadele ile iktidarlara geri adım attırmayı başarmakta ve geleceğe dair umudu büyütmeye devam etmektedir. Eğitim senli kadınlar olarak emeğimize, bedenimize, haklarımıza dönük her türlü saldırıyı sokaklardan, meydanlardan, iş yerlerimizden mücadeleyi ve kadın örgütlülüğünü büyüterek cevap vermeye devam edeceğiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Kadınları erkeğe, aileye, sermayeye, devlete daha bağlı, bağımlı hale getirmek için hayata geçirilen kadın düşmanı politikalara karşı her fırsatta söylemleri, fetvaları ve uygulamalarıyla ne giyeceğimizin, ne söyleyeceğimizin, nasıl yaşayacağımızın sınırlarını çizmeye kalkanlara karşı emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz ve yaşamlarımız üzerinden binlerce yıllık sömürü düzenine karşı isyanımızı büyütüyor ve direnişi örgütlüyoruz. Buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Makbul kadın tanımınızda kalıplarınıza da sığmayacağız. Bedenlerimize, yaşamlarımıza, haklarımıza dönük saldırılara karşı mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Cinsiyetçi, tekçi, gerici ve militarist politikalara karşı kadın dayanışmasından aldığımız güçle haklarımızı ve hayatlarımızı savunmaya devam edeceğiz. Cinsiyetçi eğitim politikalarına ve uygulamalarına karşı cinsiyet eşitliği ve özgürlüğün esas alındığı bir eğitim hakkı mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Eşit ve özgür olduğumuz, sömürünün, baskının ortadan kaldırıldığı bir gelecek için mücadelemizi sürdürme kararlılığımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Eşit ve özgür bir yaşamı örgütlü mücadelemizle inşa edeceğiz. Hakkımız olanı evde, işte, sokakta, kısacası yaşamın her alanında mücadeleyi büyüterek kazanacağız.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Sevgili dostlar, basın açıklamamız burada sona ermiştir. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ee, Bir kez